Nasıl zenginlik çekebileceğimizi hep merak ederiz. Peki hemen şimdi zihnimizi buna hazırlayabilmek için neler yapabiliriz? Organik zekaya hoş geldiniz. Öncelikle zenginlik fikriyle rahat etmek çok önemlidir. Nasıl mı? Hemen bir hayal panosu, defteri veya klasörü hazırlayın. Üzerine sahip olmak istediğiniz her şeyin görsellerini ekleyin. Çünkü nereye odaklanırsanız zihniniz oraya yönelir. Alamam, param yetmez diye düşünürseniz eksikliğe odaklanırsınız. Buna sahip olurum, ben buna sahibim dediğinizde ise bolluk üzerine odaklanırsınız. Diyelim ki yepyeni bir dizüstü bilgisayar, yepyeni bir telefon istiyorsunuz ve param yok alamam diyorsunuz. Bunun yerine şöyle şeyler söylemelisiniz. Bu benim, bu telefon benim adımı taşıyor olacak. Belki üç ayımı alacak, belki kenara para ayırmam, belki kredi kartı kullanmam gerekecek ama bu telefonun sahibi ben olacağım. Olacak bile demeyin çünkü bilinçaltı sadece şimdiki zamanda yaşar. Yani eksiklik dili kullanmayın. Para bulamıyorum, alamıyorum, nereden para bulacağımı bilmiyorum yerine sahibim, sahip olurum gibi ifadeler kullanın. Hayal gücünüzü kullanın. O dizüstünü kullandığınızı, telefonu elinizde tuttuğunuzu, arabayı kullandığınızı zihninizde canlandırın. Bütün duyuları kullanın. Döşemenin kokusunu, direksiyonun hissiyatını, motorun sesini. Eğer bir araba istiyorsanız ona alışın. Çünkü siz ona yaklaştıkça o da size yaklaşacaktır. Birinci ve ikinci adım. Hayal gücünü kullanarak sahip olmak istediklerinizi canlandırın. Vizyon panosu oluşturun, ayrıntıları hayal edin, dokunun, koklayın, tadın, hissedin. Fakat bu süreçte asla olumsuz bir dil kullanmayın. Ne yapsam para bulamıyorum demeyin. Çünkü kimse öylece para bulmaz. Biz bir beceri geliştirir, onu para kazanmaya dönüştürürüz. Üçüncü adım parayla ahenk kurmak. Zihniniz tanıdık olanı sever, bilinmeyeni ise sevmez. Bu yüzden piyango kazananların yüzde yetmişi birkaç yıl içinde parayı tüketirler. Paraya alışkın olmadıklarından ya da her zaman olduğu gibi maaşımı alırım, faturaları öderim, yemeği sigortayı hallederim, sonra her şey biter döngüsüne alışmışlardır. Kazandıkları büyük miktar para da aynı hızla tükenir. Yapabileceğiniz harika bir şey de parayı temsil eden bir nesne, örneğin bir not kağıdı ya da bir oyun parası kullanabilirsiniz. Bunlar sizin için çok sayıda Türk lirası, dolar ya da euro gibi hangi para birimindeyseniz onu temsil eder ve evin her yerine koyabilirsiniz. Onları cüzdanınıza koyun, mutfağınızdaki çekmecelere koyun, yastığınıza koyun, her yere koyun. Komodinin çekmecesine koyun ki çekmeceyi her açtığınızda, dolabı yeniden açtığınızda daha fazla paranız olsun. Bunu neden yapmalısınız? Çünkü evin her yerinde para olmasına alışmaya başlıyorsunuz.
Dördüncü adım, bolluk ve zenginlik hakkında herkesle konuşmak. Varlıklı insanlarla konuşun, onların çevresinde bulunun ve rahatlıklarını gözlemleyin. Siz de aynı rahatlığa sahip olmak için çabalayın. Hayal kurmaya başlayın ve bunun fiyatı ne kadar acaba gibi soru kalıplarından uzaklaşın. İnsanlar fiyatları gizlemek isterler, ücretlerini söylemek istemezler gibi düşüncelere kapılmayın. Bir seansınız ne kadar diye sormaktan çekinmeyin. Bunu rahatlıkla söyleyebilmelisiniz. Örneğin alım-satımla uğraşan biri olduğunuzu düşünelim. Maliyeti ifadesi yerine yatırımın değeri gibi ifadeler kullanın. Siz rahat bir şekilde bu fiyata, bu değere, bu yatırıma karşılık diyebilene kadar en ufak bir tereddüt hissettiğinizde müşterileriniz bunu hemen fark edeceklerdir. Bu yüzden son derece rahat olmanız gerekiyor. Bu arada belirtmek gerekir ki ister koç, ister terapist, ister başka insanlara hizmet sunan bir işte çalışın, insanlar herhangi bir şeyi satın alırken aslında o ürünün kendilerini nasıl hissettireceğine bakarlar. Müşterilerinizin acısını hafifleten, onları daha iyi hissettiren bir ürününüz varsa zaten avantajlı bir durumdasınız demektir. Çünkü insanlar benzin parasını bile daha iyi hissediyorum, faturamı ödedim, vergimi ödedim, rahatladım diyerek öderler. Eğer insanların kendilerini iyi hissetmelerini, kendilerini daha iyi tanımalarını sağlayan bir ürün sunabilirseniz, o ürünü satmanız daha da kolay olacaktır. Satış yapmak ve paradan bahsetmek kirli ifadeler değildir. Ancak bu konularda rahat konuşabileceğiniz bir ortam yaratmak çok önemlidir. Aileniz ve arkadaşlarınızla para hakkında konuşma pratiği yaparak bu engelleri aşabilirsiniz. Her şeyin fiyatını bilen ama hiçbir şeyin değerini bilmeyen insanlardan olmayın. Siz bunun tam tersi olun. Baktığınız şeylerin muazzam değerini görün. Nasıl değer verebilirsiniz? Nereye değer katıyorsunuz? Bunlara odaklanın. İnsanlar harcadığım en iyi paraydı, her kuruşuna değdi demeliler. Bu düşünce yapısına girin. Paradan bahsetmekten kaçınmayın. Bunu kirli bir ifade olarak görmeyin. Asla pis zengin, kapitalist herif, zenginler kıymetlerini bilmiyor gibi ifadeleri kullanmayın. Parayla ilgili rahatça konuşabilmeli ve düşünmeliyiz. Bu arada paranın kendisi tüm kötülüklerin kaynağı değildir. Ne pahasına olursa olsun para peşinde koşmak tüm kötülüklerin kaynağıdır. Paranın kendisi değildir. Para iyi bir şey olabilir. Parayla güzel şeyler yapabilirsiniz. Ne kadar çok paranız varsa o kadar çok iyilik yapabilirsiniz. Ama bunun hayır, paradan bahsetmek istemiyorum, kimseye ne kadar maliyeti olduğunu söyleme, paradan bahsetmek kabadır gibi düşüncelerden uzaklaşana kadar asla gerçekleşmeyecek olduğunu unutma.
Hayır, gerçekten de öyle değil. Kesinlikle değil. Sürekli senden para hakkında videolar izliyorum diye düşünebilirsin. Bu gibi videoları ne kadar çok izlerseniz, ne kadar çok şey öğrenirseniz yoksulluk düşüncesinden o kadar çok uzaklaşmış olursunuz. Nereden geldiğiniz önemli değildir. Önemli olan nereye gittiğinizdir. Beşinci adımda zenginlikten, bolluğa sahip olmaktan bahsedin. Farklı kelimeler kullanın. Kendinizi genişleten biri olmalısınız, küçülten biri değil. Ne kadar da çok şeyim var. Bu noktaya kadar geldim. Şuna sahibim, buna sahibim, daha çoğuna da sahip olabilirim. Çünkü refaha doğru genişliyorum diyebilmelisiniz. Kendinizi kısıtlamayın. Genişlemek, bir evim var, bir arabam var, bir ipoteğim var, bir kredi kartım var, masaya yemek koyabiliyorum, genişliyorum demektir. Daralmaya gitmekse şöyledir. O ipoteği nasıl ödeyeceğimi bilmiyorum. Bu hafta yemeğe çıkmaya param yetmiyor. Merak ediyorum, indirimli şeylere bakıyorum ve evet bu daha ucuz. Oraya gitsem iyi olacak. İndirimdeki her şeyi almalıyım. Her şeyi ikinci el almalıyım. Burada yanlış bir şey yok ama genişlemek istiyorsunuz. Küçülmek değil. Ve paranız olmadığını hissettiğinizde bunu yapmanın yolu refahtan bahsetmektir. Ben varlıklı biriyim. Bolluk içindeyim. Bugün kesinlikle benzersiz hissediyorum. Yaptığım bazı şeyler gerçekten de paha biçilemezdir. Bu yüzden parayı düşünmeden de kendinizi zengin, müreffeh ve bereketli hissedebilirsiniz. Halen paradan konuşmak size rahatsız edici geliyorsa şu sözleri kullanabilirsiniz. Zenginim, zengin bir zihniyete sahibim. Varlıklıyım, varlıklı bir zihniyete sahibim. Bollukla çevriliyim. Bereketli bir insanım. Bereketi çekiyorum. Bollukla çevriliyim. Bereketli bir insanım. Bereketi çekiyorum. Bereket bana geliyor. Daha fazla bereket sahibi oluyorum. Bunlar gibi olumlamalar kullanarak zihninizi bolluk ve zenginlik düşüncesine odaklayabilirsiniz. Unutmayın, gerçek zenginlik sadece maddiyatla sınırlı değildir. Sevdiklerinizle birlikte zaman geçirdiğinizde, hayallerinize ulaştığınızda ve hayata olumlu bir bakış açısıyla yaklaştığınızda da kendinizi zengin hissedebilirsiniz. Ve ben zenginim. Zengin bir hayat sürüyorum. Çünkü zihnim bunu sorgulamıyor. Param yok, pulum yok, dibe vurdum dediğimde de sorgulamıyor. Aslında zihnin umrunda değil. Sen ona ne söylersen onu alır. Her söylediğin kelime aslında zihninin, bedeninin ve tüm varlığının gerçekleştirmeye çalıştığı bir plan oluyor. Bu yüzden daha iyi bir plan çizmelisin. Vizyon panoları, parayı sembolize eden nesneler, paradan rahatça konuşabilmek, bolluk, zenginlik ve refah kelimelerini kullanmak. İşte bunlar seni istediğin yere götürecek olan adımlardır. Bu tavsiyeleri alıp uygulamaya hemen bugün geçmelisin.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Zekamız organik olsun.